Bugün haber başlıkları yine aynı. İran ve İsrail arasındaki yeni gerilim. Peki ama bu düşmanlık nereden geliyor? Neden bu iki ülke her fırsatta birbirine diş biliyor? Bu bir mezhep savaşı mı, bir ideoloji çatışması mı, yoksa çok daha derin, yüzyıllık bir hikaye mi? Gelin birlikte tarihin tozlu sayfalarını aralayalım. Osmanlı'nın çöküşünden sonra Filistin İngiliz mandası altına girdi ve bu dönemde Yahudi göçleri hız kazandı. O sıralarda İran'da Batı yanlısı Şah yönetimi bulunuyordu ve İsrail'e karşı belirgin bir düşmanlık yoktu. Hatta İran'daki Yahudi nüfus toplum içinde barış içinde yaşıyor, antisemitizm yaygın bir söylem değildi. bin dokuz yüz kırk sekizde İsrail Devleti'nin ilanıyla bölgede büyük çatışmalar patlak verdi. Arap-İsrail savaşları başladı. Fakat dikkat çekici olan İran'ın o yıllarda İsrail'i fiilen tanıyan ilk Müslüman ülke olmasıydı. Üstelik o dönemde İran ile İsrail arasında ticari ilişkiler ve istihbarat işbirliği de kurulmuştu. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Hümeyni önderliğinde gerçekleşen İslam devrimiyle Şah devrildi ve İran'da teokratik bir rejim kuruldu. Devrimin hemen ardından İsrail resmen şeytan ilan edildi ve devlet politikası açık şekilde İsrail karşıtlığına yöneldi. İran-Irak Savaşı sırasında dengeler oldukça karmaşıktı. İsrail, Irak'a karşı İran'a dolaylı olarak silah desteği sağladı. Fakat bin dokuz yüz doksanlardan itibaren İran'ın nükleer programını geliştirmeye başlamasıyla bu denge hızla değişti. İsrail, İran'ı giderek büyüyen bir varoluşsal tehdit olarak görmeye başladı. iki binli yıllardan itibaren İran, Hizbullah'a olan desteğini daha da artırdı. Suriye iç savaşı sırasında ise Esad rejiminin en büyük destekçilerinden biri oldu. Buna karşılık İsrail, Suriye'deki İran üslerine hava saldırıları düzenlemeye başladı. İran'ın nükleer anlaşması sonrası yaşanan gelişmeler ve A B D'nin bu anlaşmadan çekilmesiyle bölgedeki gerilim yeniden tırmandı. Son yıllarda ise siber saldırılar, suikastlar ve dronlarla yürütülen yeni nesil bir çatışma dönemi başladı. Bugün hala bu gerilimin bitmemesinin temelinde tarafların değişmeyen tutumları yatıyor. İran, ideolojik olarak İsrail'in yok edilmesini savunan sert söylemlerini sürdürüyor. İsrail ise İran'ın bölgede güç kazanmasını mutlak bir tehdit olarak görüyor ve A B D'nin desteğiyle daha agresif bir güvenlik politikası izliyor. Buna karşılık İran da bölgede vekil güçlerle İsrail'i çevrelemeye çalışıyor. Sonuç olarak iki taraf da geri adım atmıyor ve bu çıkmaz denklem giderek daha tehlikeli bir hal alıyor. Tarihi bir de Benden Dinle kanalının muhteşem ailesi. Kanalımıza yüklenen içeriklerden anında haberdar olmak için bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın.